2 saattir yukarıdalar. Ne yapıyorlar anlamıyorum ki. Yemeğe gitmek için giyinip ineceklerdi. Nerede kaldılar?
Ya onlar yeni evli karı koca. Baş başa kalmak istiyorlardır belki. Rahat bıraksana.
Kalamazlar efendim, kalamazlar. Burası benim şatom.
Hah işte sen kendi ağzınla söyledin. Senin şaton. Burada kendilerine ait olan bir tek yatak odaları var. Bari ona karışma. Ayıp.
Karışırım efendim, karışırım. İkisi de uyumadıkları sürece dizimin dibinde olacaklar. Böyle uzun süre baş başa kalmaya devam ederlerse eninde sonunda elime bir de torun verecekler.
Sen böyle davranmaya devam edersen ikisinin de tası tarağı toplayıp çekip gitmesi yakındır. Haberin olsun.
Ha, sıkar biraz canım, sıkar.
Sıkmaz biraz canım, sıkmaz. Ben olsam bugüne kadar bile zor dayanırdım.
Bana bak Taci, bu fikri onların aklına sokarsan, annenizden ayrılın, ayrı bir eve çıkın dersen onları ayırmakla kalmaz, seni de ineğe çeviririm, ineğe. Oo, nihayet inebildiniz. Bu kadar uzun zamanda giyine giyine de bunları mı giydiniz?
Biraz da konuştuk anneciğim.
Bir sakıncası mı var?
Öğrenebilir miyim? Bu kadar uzun sürede acaba ne konuştunuz?
Hiç, işten güçten falan.
Sana ne Dudu, sana ne?
Çıkalım mı Eda?
Çıkalım hayatım. Hadi görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi bakalım çocuklar, çabuk çabuk yemeğinizi yiyin. Sonra da teyzeniz de amcanız geldiğinde onlara merhaba deyip doğru odanıza ders çalışmaya çıkacaksınız. Anlaşıldı mı? Öyle büyüklerin yanında saatlerce oturmak olmaz.
Aman baba ya, her misafir gelmeden önce şöyle tembihlemesen olmaz.
Cem, benimle lütfen biraz daha saygılı konuşabilir misin? Delikanlı oluyorsun diye sesimi çıkartmamaya çalışıyorum ama biraz fazla ileri gidiyorsun.
Abim okulda öğretmenleriyle de böyle konuşuyor baba.
Ne? Cem?
Yalan söylüyor baba.
Ben yalan söylemiyorum.
Haftalığımı verseydim sır saklayabilirdin değil mi?
Hiç de değil.
Anlaşıldı. Demek ki senin öğretmenlerine gidip benim görüşmem lazım.
Saçmalama baba ya, ben kocaman adam oldum. 8. sınıfa giden kimsenin annesi babası okula gelmiyor.
İtiraz istemiyorum. Geleceğim dedim mi geleceğim. Ne kadar adam olmuşsun bir de öğretmenlerin ağzından duyalım bakalım. Ha bu arada Cem Bey 18 yaşına gelene kadar hala velim biziz. Anlaşıldı mı? Aa, canım kızım sen niye sessizsin bugün?
Hiç, iyiyim. Kreş nasıl geçti Çilek? Bugün ne öğrendin? Kardeşlik ve arkadaşlığın ne demek olduğunu öğrendik. Onlarla her şeyin paylaşılacağını, hatta en gizli sırların bile anlatılacağını.
Yok canım o kadar da değil. Yani bu zamanda babana dahi güvenmeyeceksin. Bu benden sana baba nasihatı, anlaşıldı mı? Ha, neyse biz seninle bu konuyu daha sonra uzun uzun konuşuruz. Ha, tamam mı?
Peki.
Görmüyorum sanıyorsun değil mi Avni?
Aa, neyi karıcığım? Ben bir şey yapmıyorum ki. <laughs>
Yandan yandan beni kontrol edip kafamı çevirdiğinde Betüş Hanım'ın evini gözetliyorsun.
Hayır, yanlış anladın. Ben web kameram çalışıyor mu çalışmıyor mu onu kontrol ediyorum. <laughs>
Puh, Allah cezanı vermesin Avni. Gözümün içine baka baka kıvırıyorsun artık. Eskiden korkudan gebersen de en azından gözlerini kaçırıp doğruyu söylüyordun. Web kamerasını kontrol ediyormuşmuş. Ha bana tut o kamerayı. Beni izleyerek kontrol et bakalım, gösteriyor mu göstermiyor mu? Ayol web kamerası neyine ha? Neyine? Daha internete bağlanmayı bilmiyorsun be adam. Her sabah işe giderken ben seni online ediyorum.
Tamam Suzan, itiraf ediyorum. Betüş Hanım'ın evine bakıyordum.
Ha şöyle yola gel. Neler gördün bugün doğaüstü kocacığım? Hı?
Hiçbir şey.
Ay yok sen görmüşsündür, görmüşsündür, anlat bakalım.
Bak Suzan, gerçekten hiçbir şey. Ben de buna şaşırıyorum ya zaten.
Ayol neyine şaşırıyorsun? Sevinsene be adam, demek ki normale dönüyorsun.
Bak hayır Suzan, şöyle anlatayım sana. Hani Betüş Hanım'ın bir ablası var ya, kapkara zif gibi olan Eda. Şimdi bu Eda aslında bir peri, tamam mı? Bir peri. Ama senin benim gibi fani olan Tarık Bey'le evlendiğinden beri çok garip şeyler oluyor. Yani ışınlanarak gelmiyor, sihir yaparak gelmiyor. Böyle bizim gibi arabayla geliyor, yürüyerek geliyor. Az önce de Betüş Hanımların evine taksiyle geldiler ya.
Bak sen.
Bakıyorum zaten Suzan, işte çok ilginç bir olay ortaya çıkıyor. Bu durumda Sadık Bey Betüş'ün, Tarık da Eda'nın peri olduğunu bilmiyor. Demek ki periler fanilere, hatta en yakınlarına bile peri olduklarını söylemiyorlar. Sen de perilerin sihir yaparken hiç görmediğin için, hatta Betüş Hanım da sana bunu itiraf etmediği için bana inanmıyorsun, tamam mı? İşte bu durumu araştırıyorum. Çok enteresan bir durum bu.
Ya Avni, ben şimdi seni ne yapayım ha? Allah aşkına söyle bana, ne yapayım? Hı? Perileri inceleyeceğine birazcık da evliliğimizi araştırsan ya. Evliliğimizdeki şu enteresan şeyleri bulsan, tamir etsen, biz de sıradan bir karı koca olsak seninle ha? Ne derdin Avni? Ha ne derdin?
Hayır.
Gel buraya gel. Kaçabileceğini mi zannediyorsun ha? Allah seni kahretmesin. Webler, kameralar, bilmem neler. Bırak şunu. Bırak evin eşyası. Bırak, kaç milyon verdim ona sen biliyor musun? Bırak şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.